Merhabalar, ben Doktor Zenfira ALASGAROVA. Deprem bölgelerinde insanlarımızın yaşayabileceği solunum sistemi problemleriyle ilgili bilgilendirme yapmak istedim. Deprem bölgelerinde insanlarımızın maruz kaldığı soğuk hava, kirli hava, uykusuzluk, yorgunluk, küf ve nem içeren alerjik ortamlar, kalabalık ortamlarda maruziyetin arttığı enfeksiyöz ajanlar, ilaçlara ulaşmada kısıtlılık gibi nedenlerden dolayı astım, bronşit, koah alevlenme gibi tabloların ortaya çıkması beklenmektedir. Başka bir konu bu maruziyetlerin neden olduğu solunum sistemi enfeksiyonlarının artma olasılığıdır. Peki ne yapılmalı? Öksürük, balgam, nefes darlığı, göğüste baskı, ağrı, yanma, sırt ağrısı, kanlı balgam, hırıltılı solunum, nefes darlığı gibi semptomları olan kişilerin en yakın sağlık kuruluşuna vakit kaybetmeden başvurmaları gerekmekte. Özellikle astım, koah gibi kronik solunum yolu hastalığı bulunan kişiler solunum sistemi için kullandığı ilaçları aksatmamalı. Eğer ilaca ulaşamıyorsa en yakın yardım kuruluşuna bildirmeli. Barınaklarda uygun hijyen koşulları sağlanmalı, ortamlar bol bol havalandırılmalı, kirli hava önlenmeli. Sigara içen kişilerin sigara miktarını minimum indirmeleri gerekmekte, mümkünse kesilmeli. Bir diğer konu da asbest. Asbest kanserojen bir madde ve iki bin beş yılında kanserojen olduğu kanıtlandı ve bu yıldan itibaren yapılan binalarda kullanımı yasaklandı. Ancak iki bin beşten önce yapılan binalarda bol miktarda kullanılması nedeniyle bu binaların yıkımı sırasında ortaya bol miktarda asbest maddesinin saçılması ihtimali var. Bu nedenle orada bulunan bütün insanların, arama kurtarma ekipleri dahil bu maddeye maruz kalma olasılığı var. Peki ne yapılmalı? Mümkün mertebe maske kullanılmalı. Özellikle tüm yüzü kapsayan yüz maskeleri kullanılmalı. Tulumlar, eldivenler kullanılmalı. Ve bu ortamda bulunan kişilerin asbestin uzun dönem etkilerini incelemek için göğüs hastalıkları polikliniklerinde düzenli olarak takip edilmesi gerekmektedir. Geçmiş olsun.